Evet arkadaşlar, gemi yanıyor. Yardıma geldik ama insanlar merdivenin başında bekliyorlar. Onu kurtarma çalışmalarına başladık. Allah'ım bunları koru ya Rabbim. İnşallah bir patlama olmaz. Yangın nedeniyle gemiye yardıma gittik. Geminin arka bölümünde çıkmış yangın. Büyük ihtimalle öyle görünüyor. Personellerin birinin ayağı dizinden aşağısı kopmuş zaten. Allah yardımcıları olsun. Çok zor durumdalardı. Arkadaşımız Tolga sağ olsun karşı gemiye atladı tehlikeleri göze alarak. Tehlikeleri göze alarak atladı. O ayağı kopan arkadaşa yardımcı olduk. Vinçle beraber oradan beriye aldık. Allah yardımcılar olsun. Ne diyeyim? Kaptanımız kaybolmuş zaten. Denize atlamış. Onu biliyoruz. Onu öğrendik. Diğer arkadaşlar da diğer tekne aldı. İşte Allah yardımcılar olsun. Ne diyelim? Büyük yangın büyük.
Devam ediyor mu yine yangın?
Yangın biz gelirken de devam ediyordu. Ara ara fazlalaşıyordu. Zaman zaman azalıyordu ama olduğu gibi devam ediyordu. Yani içten içe yanmaya devam ediyordu. Zaten gemide kalmış olsalardı dumandan zehirleneceklerdi zaten. Onlar da çok büyük tehlike atlattı. Allah yardımcılar olsun.